Herkese merhabalar. Diyet Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen ve psikolog Zinnur Elliiki Küçükköseleci. Bugün sizlere listesiz diyetten bahsedeceğim. Listesiz diyet ne demek? Listesiz bir diyet gerçekten olur mu? Listesiz bir diyet olsa bile bunda başarılı olabilir miyiz? Bu konulardan bahsedeceğim. Fakat bunun öncesinde de liste ne demektir? Liste aslında hayatımıza nereden geldi? Ne gibi bir işlevi var? Liste ne işe yarar? Ve aslında listeler ne işe yaramaz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Kilo vermek isteyen tüm insanların aslında bir arzusu, isteği hemen olmasını istiyoruz. Yani işte bir araştırma içerisine giriyoruz. Kilo vermek istiyorsak bir diyetisyene gidiyoruz. İşte internette araştırma yapıyoruz. Bakıyoruz işte bir haftada 5 kilo verdiren diyet listesi diye bulduğumuz zaman gerçekten çok mutlu oluyoruz. Ya evet, aradığımı buldum. Aradığım benim buydu. İşte bir haftada 5 kilo verirsem ben aslında ayda 20 kilo vermiş olurum. Zaten istediğim kiloya çoktan ulaşmış oluyorum. Benim için süper. Şu bir ay bir dişimi sıkayım. Ondan sonrası muhteşem bir şekilde gelir diyoruz. Büyük böyle umutlarla, büyük hedeflerle yola çıkıyoruz. Ama ne yazık ki bu böyle çok heyecanlı, istekli başladığımız yolculuk her seferinde çok güzel bir şekilde sonuçlanmıyor. Hatta bu yolculuk için şundan da bahsedeyim. Öyle istiyoruz ki öncesinde işte alışverişe çıkıyoruz, yulafımızı alıyoruz, ananasımızı alıyoruz veya işte kendimize farklı su mataraları alıyoruz, tabak çanak alıyoruz, sunumlar yapmaya çalışıyoruz. Evet, bu sefer çok motiveyim. Bu sefer motivasyonum çok güzel. Evet, kesin bu sefer başladım diyoruz. Başlıyoruz. Güzel de gidiyor aslında böyle ilk bir gün, işte ilk bir günün böyle sonlarına doğru biraz böyle kıvranmalar başlıyor. Ya evet işte acıktım, işte şu da vardı, bu da vardı. Bakıyoruz böyle işte yemek sayfalarına gelebiliyoruz vesaire. Neyse işte ilk gün biraz dayanıyoruz. İkinci gün de hadi şöyle böyle geçiyor ama artık böyle bir haftanın sonlarına doğru, özellikle bir de hafta sonu geldiyse böyle işte evde kalmalar da arttıysa veya işte dışarı çıkmalar, misafirlikler, işte dışarıda yemeler vesaire de arttıysa artık hafta sonu kendimizi o diyeti bozmuş bir vaziyette buluyoruz. Çok güzel bir umutla başlamıştık ya, kilo verecektik. Biz işte bir ayda 10 kilo verecektik, 20 kilo verecektik. Ne oldu? Nedense bir türlü o diyetin sonunu getiremeden o haftayı bitirmiş oluyoruz. Aynı hafta yine başlıyoruz. Tekrar önümüzdeki hafta. Hatta pazar günü şöyle oluyor klasik. Yarın diyete başlıyorum. Bugün yiyeyim de. Bugün yiyeyim ya. Bugün serbestim. Bugün vicdanım çok rahat. Yarın çünkü başlıyorum. İşte bugün pizza da yiyeyim, hamburger de yiyeyim, fast food da yiyeyim, tatlı da yiyeyim, şunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim. Ama yarın başlıyorum. Yarın bu sefer çok kararlıyım. Aynı serüven, tekrar anlatmayayım uzun uzun. Aynı serüvene tekrar başlıyoruz. Yine aynı hikaye oluyor. Yani işte belki birinci günden, belki ikinci gününden biraz daha böyle şanslıysak, biraz daha böyle irademize sahipsek bir tık böyle hafta sonuna kayabiliyor bu. Ya da bunu çok iyi yapanlar gerçekten 2 hafta, 3 hafta boyunca bu serüven gayet güzel bir şekilde gidiyor.
Ama bunun sonunda bir başarıya ulaşamıyoruz. Yani uzun vadede kalıcı bir çözüm olmuyor. Hadi diyelim çok güzel bir şekilde gerçekten yaptınız, uyguladınız. Bir ay boyunca, hani bu çok nadir, yani %99 falandır diye düşünüyorum bozanlar, ama hadi o %1'lik kısımdaysanız çok iradelisiniz. Bir ay devam ettirdiniz. İstediğiniz kiloyu da verdiniz. Her şey de yolunda. Ama bu serüven yine önümüzdeki ay, önümüzdeki ay tekrar devam ediyor. Neden? Çünkü aslında burada kendimizi tanımadan bir listeye takılı kaldık. Yani kendimizi tanımıyoruz, neyi severiz, neyi sevmeyiz bilmiyoruz. İşte listede var diye tüketiyoruz ama amacımız kilo vermek. Ama bir süre sonra hani ilk başta böyle ya bu diyet belki bir gün yapsanız, iki gün yapsanız çok büyük sıkıntıya uğratmaz sizi. Çok da böyle psikolojik olarak da kötü bir şey hissetmezsiniz ama bu böyle uzun süre devam ettikçe, hele ki bir de uzun yıllar devam ediyorsa bu süreç, yani uzun yıllardır işte çocukluktan beri kilo problemi yaşıyorum, ergenlikten beri kilo problemi yaşıyorum, çok diyet denedim, çok diyetisyene gittim gibi şekilde düşünüyorsanız, bir de gerçekten bunun geçmişi varsa böyle yılların bezmişliğiyle birlikte artık bir noktadan sonra ya yeter artık bırakıyorum deyip gerçekten burada bırakabiliyorsunuz. Ama işte burada işin içerisinde aslında listesiz diyet yapmak, birazdan bahsedeceğim, o giriyor. Gerçekten çünkü listeye takılı bağlı kaldığımız zaman, hele ki bu listeler sizin yaşam tarzınıza uygun olmadığı zaman, yani işte orada internette gördüğünüz veya işte sadece sizin mesela yaşınıza, boyunuza, cinsiyetinize göre hazırlanmış beslenme programı da değil. Yani bazen çünkü böyle sorularla da karşılaşıyorum ben. İşte ben diyorum ki beslenme kişiye özel olmalı. Ben size bir şey söyleyemem buradan. Ama karşımdaki kişi de bana şunu söylüyor. Benim boyum şu, kilom şu, yaşım şu, bir hastalığım da yok. Bana bir liste veremez misiniz? Hayır, veremem çünkü siz yaştan, cinsiyetten, boydan, kilodan çok çok daha fazlasısınız. Benim sizi çok detaylı bir şekilde tanımam gerekiyor. Yani sizin de kendinizi tanımanız gerekiyor. Aynı zamanda sadece tanımak da yetmiyor, gözlemlemek gerekiyor. Kendimizi gözlemleyeceğiz. Ben sizi gözlemleyeceğim. Sizin nasıl bir yapınız var, nasıl bir kişilik özelliğiniz, nasıl geçmişiniz, nasıl genetiğiniz, nasıl. Siz de kendinizi gözlemleyeceksiniz. Çünkü bu süreçte aslında kendimizi tanımıyoruz. Duygusal yeme problemimiz mi var bilmiyoruz. Belki bir şeyleri yerken buluyoruz, belki atıştırırken buluyoruz. Bunun arkasında neler var? Arkasında nasıl bir şeyler var? Çocukluğumuzda yaşadığımız bir olay mı? Psikolojik olarak bizi etkileyen bir olay mı yaşadık? Ondan dolayı mı bu şekilde kilo veremiyoruz, kilo alıyoruz? Neden kilo problemine sahibiz? Aslında bunları gerçekten çok ama çok detaylı bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. O yüzden dediğim gibi sadece işte benim boyum şu, kilom şu, yaşım şu, bunlar da yetmiyor. Çok detaylı bir şekilde tanıma, sizin de kendinizi tanıması ve buna uygun da bir beslenme tedavisi gerekiyor. Burada tabii ki beslenmeyi ve besinlerle olan ilişkiyi de çok iyi kurmak gerekiyor. Yani burada sadece kendimi tanıdım değil, burada mutlaka bir uzman desteği de gerekiyor. Çünkü besinler hakkında bilgi sahibi olmamız da gerekiyor. Yani bu tabii ki çok detaylı bir bilgi değil, işte şunun içerisinde kaç gram protein var, şunda kaç gram yağ var şeklinde değil ama Bu işte bilinmeyen aslında sosyal medyada böyle çok da fazla karşılaşmadığımız ama temel bilgileri bilmeniz gerekiyor kendi beslenmenizi yönetmek için. İşte listesiz beslenme burada başlıyor. Eğer kendinizi tanırsanız, eğer besinler hakkında da bilgi sahibi olursanız ve bu alışkanlıkları değiştirmeye de gönüllü olursanız, yani bu gönüllülük esası gerçekten çok çok önemli. Çünkü kilo vermek hiç kolay bir iş değil. Bu alışkanlıkları devam ettirmek, alışkanlıkları bozmamak, devam etmek gerçekten kolay bir şey değil. Ama dediğim gibi biz kolaylaştırıyoruz. Yani burada kendinize uygun bir beslenme programı olduğu zaman, siz de bunu canı gönülden istediğiniz zaman bu sonuca ulaşıyorsunuz aslında. Yani listesiz bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Listesiz derken listesiz ne demek? Ya hani hiçbirimiz zaten cebinde diyet listesiyle yaşamıyoruz ama bir yandan da diyete bağımlıyız. Yani listesiz demek aslında o bağımlılığı kırmak demek. Yani diyete bağımlılığı kırmak, diyetisyene bağımlılığı kırmak. Kendim artık ya ben kendimi tanıyorum, kendi beslenmemi biliyorum ve ben artık özgürce yaşıyorum diyebilmek gerçekten çok çok önemli. Burada hakikaten listesiz beslenme bu ve bu çok büyük bir özgürlük. Yani ben işte bir davete katılıyorum ya da işte doğum günüm ya da işte pasta yiyorum ama hiç suçluluk duymuyorum. Ya gerçekten ben bu pastayı yiyorum, zevkle yiyorum, keyifle yiyorum. Çok da sevdiğim bir besin. Ama ben bunu yerken suçluluk da duymuyorum. Ya ben bunu yerken kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü ben beslenmeyi biliyorum. Çünkü ben vücudumun buna nasıl tepki vereceğini biliyorum. Ve ona göre ben bu akşamki, yarınki beslenmemi düzenleyeceğim. İşte ben bir davete katılıyorum ya da misafirim geliyor. Ben kendi vücudumu o kadar iyi tanıyorum ki ne yemem gerektiğini biliyorum. Canımın neyi istediğini biliyorum. Hangi besini sevdiğimi bile biliyorum. Ve ben buna uygun beslendiğim zaman bunu dengelemeyi de biliyorum. O yüzden içim çok rahat. İşte listesiz beslenme gerçekten bu demek. Burada bu gerçekten çok büyük bir özgürlük. Bir yanda çünkü hayatının büyük bir kısmını diyet yaparak geçirmiş bir insan topluluğu var. Yani işte ben devamlı kiloluydum, devamlı kilo problemi yaşadım, hep diyete bağlıydım. İşte yaptım, bozdum, yaptım, bozdum. Çünkü bir tarafta kısıtlanmışlık hissi, bir tarafta yemediğim yiyecekler. Onları çok seviyorum, onlardan vazgeçmek istemiyorum ama öbür tarafta da kilo vermek istiyorum. İşte o kıyafeti giymek istiyorum ya da kendimi iyi hissetmek istiyorum. Neyse amaç, o var. Bunların arasında yıllarca böyle takılı kalmak ve bu döngüyü devam ettirmek mi? Yani bu kısır döngü aslında. Çünkü ne yazık ki bir sonucu yok. Bunu devam ettirmek mi? Ama öbür taraftan besinleri de tanımak, yiyecekleri de tanımak, kendini de tanımak, insanın kendini de tanıması ve buna uygun bir şekilde hareket etmesi mi? Kesinlikle bu yol gerçekten yani çok büyük bir özgürlük. Ben bunu Anlatmaktan çok keyif alıyorum ve bir insanın bunu yaptığına da vesile olmak beni çok çok mutlu ediyor. O nedenle yani ömür boyu hayatta diyete ve diyetisyene ihtiyacınızın kalmaması, özgüvenli bir şekilde hayatınızı devam ettirmek gerçekten birçok şeyden çok daha kıymetli olarak buluyorum ben bu konuyu. Bu konuyla ilgili aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına bekliyorum. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Herkese mutlu günler diliyorum.